Geliyor musun ufaklık? Haydi küçük dostum.
Geldim Örümcek Baba. Gidebiliriz.
Haydi gidelim o zaman. Biz hazırız Şimşek. Haydi götür bizi dostum.
Nereye gidiyoruz örümcek?
İrfan dayının çiftliğine gidiyoruz.
İrfan dayı kim Örümcek Baba?
Bir dost diyelim. Bizi çok sever. Biz de onu çok severiz.
Peki ne yapacağız orada?
İneğe bineceğiz.
İneğe mi bineceğiz? <laughs> Ata binildiğini biliyorum da ineğe binildiğini hiç duymamıştım.
İrfan dayı aynı zamanda bir mucit. İnek şeklinde araba yaptım diyor.
Örümcek Baba, bu inek gibi araba mö diyor mu? Mö'lüyor mu? Mö'lüyor mu? Ya da inek gibi süsüyor mu?
Ben de çok merak ediyorum. Gidip göreceğiz.
Ya beni süserse? Korkayım ben inekten ya.
İrfan dayının çiftliği şurada işte.
Ben ineğe mineğe bilmem Örümcek Baba. Niye inek test ediyoruz ya? Niye B M W'ye, Mercedes'e, Ferrari'ye binmiyoruz? Ben Ferrari'ye binmek istiyorum.
Onlara da bineriz dostum. Sen hiç merak etme.
Hmm. Geçen de motora bineceğiz dedin. Pizzacı motoru verdin bana. Kimse de pizza almadı.
İrfan dayı nerede acaba?
Vay, işte burada bakın. Hem de otluyor. Hem de kendi gidiyor. Vay be, amma yapmış adam ha.
Ufaklık, o zaten bir inek dostum.
Ciddi misin ya? Hay Allah, ben de araba sandım. <laughs> Gülmeyin be.
İrfan dayı, kolay gelsin.
Oo, geldiniz mi örümceğim?
Geldik İrfan dayı.
Örümceğim, ben burayı bir halledeyim de. İnek araba ahırda. Sen git onu al, test et. Benim burayı bitirmem lazım.
Tamam dayıcım, sen işine bak.
İşim bitince de akşam çay içeriz.
Tamam, çok güzel. Hadi ben gidiyorum o zaman. Sana kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
İnek araba ahırdaymış.
Dostum ben gidiyorum. Yağmur'la buluşacağım. Size kolay gelsin.
Tamam Şimşek, görüşürüz dostum. Burada bir sürü inek var. Ama bu araba değil, belli.
Ay korkuyorum ben ya. Örümcek Baba.
Korkma ufaklık, bir şey yapmaz onlar.
İnek kardeş lütfen beni süsme.
Oo, bu arabaya yok değilmiş. Hareketsiz durunca araba sandım.
Örümcek Baba beni bekle.
Hmm, şurada da var bir tane. Bir tane de şurada varmış. İki tane var. Acaba hangisi araba?
Bunların ikisi de araba değil.
Hmm, şu arabaya benziyor. Gördün mü? Arabaymış.
Ha, Örümcek Baba bu ne ya? Çok komik oldum be.
Öyle mi? Gidiyorum ben.
Ben bilmem buna.
Tamam, seni İrfan dayının yanına bırakırım. Haydi gel.
Kornası var mı acaba?
İrfan dayı ben gidiyorum. Çocuk sana emanet.
Tamam örümcek, merak etme sen.
İrfan dayı merhaba, ben örümcek çocuk. Süper kahramanım ben.
Öyle mi?
He öyle.
Birine ilk kez biniyorum. Bayağı eğlenceli görünüyor ama dışarıdan bakılınca da çok komik görünüyor.
Şimdi piste gidelim. Bakalım turbosu çalışıyor mu? Oo, çok güzel. yüz yetmiş kilometre hıza çıkabiliyor. Bir inek için hiç fena sayılmaz. Oho, merhaba. Şimdi değişik yerlerde test edelim bu ineği. Daha doğrusu inek arabayı. İrfan dayının inek arabasıyla çok ilginç bir rampaya geldim. Karşımda kocaman bir uçak var. Öyle duruyor havada. Nasıl oluyorsa. Bakalım oraya uçabilecek miyim bu rampadan? İşte gidiyoruz. Hoppa! <laughs> Yanına bile yaklaşamadık. Oo, düşüyoruz. Fena düşeceğiz. Ay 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 ay. Oy. İneğin ayaklarını görüyor musunuz? Çok komik ya. Kalk bakalım. Haydi bakalım. Sarı kız. Sarı değil bu gerçi de. Hop. Buralardan geçemiyoruz. Buralardan aşağı inecek bir yer yok mu? İneğimle geliyorum. Şimdi başka bir rampadayız. Rengarenk solucan deliklerinin olduğu bir rampa burası. İneğimle... Ey. Evet, düz gitmelisin inekciğim. Kornası var mı acaba bunun? <laughs> Kornasına bakın. Hop, evet. Önümüzde hiçbir engel yok. Sadece bir delikten ilerliyoruz. Delik de rengarenk. Gözlerime bir şeyler oldu. Evet, rampayı çıkalım bakalım. Ne varmış? Vay anasına. Burada hiçbir şey yokmuş. Düşüyoruz. Paraşütüm var ama ineğimin paraşütü yok. Acaba birlikte mi düşsek? Neyse, yere geldik zaten. Şuralarda ne varmış bir bakalım. Merhaba. Bakın inek araba. İnek gibi. Ay pardon. Süser, dikkat edin. Ah, süslü adamım. Pardon dostum. İnek işte. Ay pardon ya. <laughs> Ama ben dokunmadım ki bu sefer. Nasıl? İneğimi beğendiniz mi? Aslında araba bu, biliyorsunuz mu? Bakın kornası da var. Yalnız bu inek kontrolden... Ay kontrolden çıktı bu. Dostum. İnek. Evet, şöyle gidelim. Kontrol edemiyorum. Kendi kafasına göre hareket ediyor. Oh, yaktık yıktık. Ay, turboya basmışım. Au, ay pardon. Dağıttık arabayı. İnek ya, hep senin yüzünden. O boynuzlarına sahip ol. Burada dolaşmak tehlikeli olmaya başladı.
Pardon dostum, inek çarptı. Ben bir şey yapmadım. Uzaklaşalım buradan. Arkadaşlar dağa geldik. Dayanıklılık testi yapacağız. Aşağıya doğru sallandık şimdi. Vay, son sürat gidiyoruz. Oh, çarptık. Bayağı bir yüksekten düştük yalnız. Bakalım sağlam çıkabilecek miyiz buradan? Of! Oy! Ay, parçaları dökülmeye başladı. <laughs> Kurtulalım şuradan. Evet. İşte devam ediyoruz. Şu taraftan gideceğiz. Kayaya tosladık. Aa, düz git dostum. Tamam, hadi geri geri git. Yan yan gidiyorsun. Heh, tamam. Böyle devam edelim. Huhu! Uçan inek. Dağdan yuvarlanan. Ay, ah. Of! Çok fena yere çarptık yalnız. Yalnız ne kadar sağlammışsın. İrfan dayı çok sağlam bir inek araba yapmış. Şurada bir tren yolu var. Bir de oraya gidelim. Bakalım tren görürsek bir toslayalım trene. Bir şey olacak mı? Heh, tam da zamanda gelmişiz. Haydi bakalım. Ah. İnekten düşmüşe döndüm. Duruyor mu acaba? Vay, hala dört ayak üstünde durabiliyor. İnek var ya, seni tebrik ederim. Senin kadar sağlam bir inek görmedim. Haydi şimdi son test yerimize gidelim. Uçak pistine geldik arkadaşlar. Burada son testimizi yapacağız. İleride bir rampa var. O rampadan denize uçmaya çalışacağız. Bakalım bu inek ne kadar uçabilecek? İşte gidiyoruz. yüz elli yüz altmış kilometre hızla rampadan çıktık. Ve tepe taklak gidiyoruz. Denize ulaştık rahat bir şekilde. Evet, denize daldık. Batacak mıyız? İrfan dayı herhalde plastikten yapmamıştır. Evet, batıyoruz. Denizin derinliklerine doğru geldik. Evet, deniz tabanındayız. <laughs> Burada kimse yok. Balık bile yok. Bir inek ve ben varım. İnek dostum, seni burada bırakıp gitmek zorundayım. Yüzyıllar boyunca burada kalabilirsin. Belki fosil bile olabilirsin. Fosil olursan beş yüz yıl sonra seni çıkarırlar. Dünyanın ilk inek otomobili olarak tarihe geçeceksin. Evet, çok zevkli bir testti. İnek arabaya binmek çok güzel. Çok komik doğrusu. Şimdi İrfan amcanın yanına dönelim. Güzel bir çay keyfi yapalım. Örümcek çocuk da beni orada bekliyor zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi beğenmeyi unutmayın he.